Bugün Vestel elli beş U dokuz bin dört yüz yüz kırk ekran televizyonun yazılım güncellemesini yapacağız. Sistem bölmesine geliyoruz. Daha fazla seçeneğine geliyoruz. Bu alt kısımdan yazılım yükseltme sekmesine gelip yükseltme için tarama seçeneğini seçiyoruz. Ve şu anda yeni yazılım aranıyor ve bir tane buldum. <clears throat> Bu yazılımı güncelleme yapmak ister misiniz diyor. Mevcut yazılımı, yeni sürümün kaç olduğunu bize söylüyor. Biz de yazılım yükseltmeyi kabul ediyoruz. Şu anda yazılım yüksel yazılımı internet üzerinden indiriyor. Yazılım indirmesi internet hızına göre değişiklik göstermektedir. Şu anda pembe beyazın üstünde ilerlemeye başladı. Yükleme, internetten yükleme işlemi başladı. İndirme işlemi. Bekliyoruz. Evet, indirme işlemi devam ediyor hala. Bekliyoruz. Şurada gördüğünüz pembe işaretler.
Evet, şu anda yazılım güncelleniyor diyor. Yükleme tamamlandı. İndirme işlemi. Kabul et diyoruz.
Sonunda sonunda. Kardeşim geldi.
Yeni yazılımın aktivasyonu için sistem yeniden başlatılacak diyor. Yeniden başlatma işlemi birkaç dakika sürebilir. Lütfen işlemin tamamlanması için cihazı kapatmayın diyor. Biz de şu anda bekliyoruz. Cihaz yükleyecek ve yeniden başlatma yapacak. Evet, şu anda cihazımız kapandı. Uydu alıcısı bölmesindeki kırmızı ışık yanıp sönüyor. Televizyonumuzun yazılımını güncellemesini ve yeniden başlatılmasını bekleyeceğiz. Bu süre içerisinde televizyona hiçbir müdahale yapmıyoruz.
Oraya gel, oraya gelecek özel olarak. Evet. Yok canım, ben ne yok. Ben de geleceğim, beraber geleceğiz de gerçi. Tamam mı? Ha, ben, ben de gelirim de. Fakat yani siz toplarsanız yani arada bir olursa daha iyi olur yani. Ha, ha, bir zahmet yani. Hadi sana zahmet. Tamam.
Uydu alıcımızın ışığı sürekli yanıp sönüyor. Bu yazılımı güncellediğini gösteriyor. Biz de açılana kadar bekleyeceğiz. Evet, şu anda televizyonumuz açıldı. Açılıyor.
Evet. <clears throat> Televizyonumuz açıldı şu anda. İnternete de bağlandı. Sürümümüzü kontrol edelim hemen. Sistem kısmında yazılımımızın güncellendiğini görüyoruz. Güncelleme ilgili ilgili sorularınızı yorumlara belirtirseniz yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.